Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu sorumuzda dikdörtgen şeklindeki A B C D fayansı üzerinde A noktasında bulunan karınca sekiz birim uzağında bulunan K noktasındaki Y C'ye en kısa yoldan ulaşmış. Bu durumda A K arası sekiz birim. Oradan da dört birim daha yürüyerek doğrusal yoldan C noktasına gitmiştir. K C arası dört birim. Buna göre karınca Y C'ye uğramadan A noktasından C noktasına yürüseydi tam sayı olarak en az kaç birim yol alırdı? A C arası x olsun. X'in alacağı en küçük tam sayı değeri soruluyor. A K C üçgeninde üçgen eşitsizliğini uygulayalım. X sekiz ile dört toplamından küçük, sekiz ile dördün farkından büyük olur. Bu durumda X dört ile on iki arasındadır. A B C'de dikdörtgen olarak verilmişti. Şurası doksan. Şu açı alfa, şu açı B, şu açı C olsun. Şalvardan dolayı bakın şu üç açının toplamı alfaya eşit olur. Bu durumda alfa eşittir doksan artı B artı C. Bu da bize alfa açısının geniş açı olduğunu söyler. Alfa geniş açı. Şu açı doksan derece olsaydı Pisagor bağıntısından dolayı x'in karesi eşittir dördün karesi artı sekizin karesi olurdu. Geniş açı olduğundan dolayı x'in karesi büyük dördün karesi artı sekizin karesi olur. X kare büyük dördün karesi on altı, sekizin karesi altmış dört. Topladığınız zaman seksen eder. X kare büyük seksen olur. Karesi seksenden büyük olan x'in en küçük tam sayı değerini arıyoruz. X'in tam sayı değerleri bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. beşi verdiğimizde beşin karesi yirmi beş, seksenden büyük değil. beş olmaz, altı olmaz, yedi olmaz, sekiz olmaz. Bakın dokuz olur. dokuzun karesi seksen bir, seksenden büyük. on olur, on bir olur. Bu durumda x'in tam sayı değerleri dokuz, on, on bir. Bizden x'in alacağı en küçük tam sayı değeri soruluyordu. Bu da zaten dokuzdur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği.